Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir polis emniyet amiri karakterimle rol videosuyla sizlerleyim. Jandarmaları düşürmüşler. Destek çağrılarımız açık. Olay yerine intikal ediyoruz.
Uçurtmaz ya. Arabamızı uçuruyor amirim.
Güzel ya, güzel sürüyoruz ya. Eline koluna sağlık kardeşimiz.
Allah razı olsun amirim.
Sizin gibi özel harekatlarımız her zaman var olsun, daim olsun kardeşim benim.
Amin.
Sizlerle gurur duyuyoruz. Şimdi olay yeriyle ilgili aldığınız bilgiler sonucunda ee, ne var elimizde şu anda? Olay yerinde ne olmuş tam olarak?
Amirim çok fazla yaralı memurumuz var ama zanlardan da yaralılar var ama alamamışlar herhalde zanları.
Tamam, olay yerinde hala canlı zanlılar var mı?
Yaralılar öncelikli. Son bir telsiz geçilmedi bununla ilgili.
Tamam, destek talebimiz açık mı oraya yöneldiğimize dair?
Olumsuz.
Açın.
Telsiz sizin orada efendim.
Şu destek. Açtım, tamamdır. Devam edelim. Şimdi olay yerine yaklaşmadan önce uzaktan bir gerekli kontrollerimizi sağlayalım. Bir anda yanaşmayın. Yaklaşın birazcık bölgeye. Uzaktan etrafı süzün. Yolları tutmuş olabilirler. Yoldan değil, köprü altlarından gitmeyi tercih et. Bak yoldan gitme diyorum, yoldan. Sol arkadan git. Dağın arkasından git. Şu ağaçların oradan. Aynen. Aynen öyle. Dağın arkasından git. Tamam. Sağlı yanaş şimdi, sağlı. Şu ağaçların arasında bırak. Dur burada. Dur. Biraz daha yanaş. Yanaş. İnsanlar görüyoruz orada. Dikkat edin. Bekle, dur. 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 Saklanın. Hemen hemen kulvar kapın kendinize. Anim panelim kapalı kalmış. Hemen açmam gerekiyor. Anim panel. Acele etmeyin, temkinli davranıyoruz arkadaşlar. Canımız daha önemli. Memurlarımızı kurtaracağız. Gerekli kontrollerinizi alın.
Kapıyı açın.
İstanbul Emniyet Amiri Fatih Kalender konuşuyor. Kapıyı açın, teslim olun.
A
Gel buraya gel, alın şu arkadaşı, al arkadaşı arabaya. Alın o arkadaşı arabaya.
Efendim canım.
Şu şu jipi getir, şu jipi getir. D A Başkomiserim. D A Başkomiserim.
Kapıyı açabilecek var mı?
D H Başkomiser.
Evet.
Şu jipi hemen şu tarafa aldırtabilir misiniz?
Benim Kanka adamlara niye sıkıyorsun?
Abi tamam.
Ayıp değil mi ya?
Amirim araçlarımızı getireyim mi?
Arkadaş kaçıyor.
Aldığınız şahısları getirin. Şu silah aracı getirin demedim mi ben size bu aracı?
Kapıyı açın, ben böyle mi bineceğim? Kapıyı aç kanka, ne kadar doğrultuyorsun amına koyayım, Allah Allah. Eşek.
Ben size bu aracı getirin demedim mi? Getirin. Şahısları getir, şahısları.
Arkadaşı araca bindirelim. Ar arkadaşı araca
Şahısları şu araca alalım. Bu araca bak, şu araca.
Nereye?
Şu aracı alın.
Beni mi alacaksın amına?
Buraya jandarma bakmıyor mu ya?
Al şu aracı. Şahıs al. Bindirin arabaya.
Amirim.
Kanka adam kapıyı açmıyor, beni sürüklüyor. Bu nasıl bir mantık?
Sus! Sikerim lan belanı! Amına kodumu yerinde sus! Kapat çeneni, vır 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 vır. Alın şunu arabaya bindirin, ne konuşturuyorsunuz?
Kim o amirim diyen ya? Amirim diyen kim?
Bindirin şunu arabaya.
Yavşağa bak.
Hala konuşuyor.
He.
Şahısı bindirdim.
Şahıs araca bindirir misiniz e, Furkan?
Hızlı hızlı şu şahısı da bindirin ihtiyarı. Ne tutuyorsunuz? Bindirin arabaya.
Bin!
Yeğenim.
Bin arabaya!
Yeğenim.
Amirim bağırmazsanız sevinirim.
Bağırırım lan! Laf dinleyeceksiniz.
Oğlum kim onu söylüyor lan?
Amirim ben jandarma birimindeyim. Bağırmazsanız sevinirim.
Ne oluyor yani jandarma biriminde olunca? He?
Amirim birimlerimiz Daha...
Psikolojiniz mi bozuluyor? Psikolojin mi bozuluyor?
Birimler farklı olabilir ama hedefimiz aynı.
Amirim bağırmadan anlaşabiliriz.
Psikolojin mi bozuluyor? Sana mı bağırıyorum? Suçlulara bağırıyoruz.
Umarım amirim.
Bu arkadaşları emniyete geçirin hemen hızlı bir şekilde.
Başka Var mı?
Fethullahçı mı yazıyor içeride? Hızlı bir şekilde emniyete geçirin bu arkadaşı, geliyorum ben de.
Bu arabayı siz sürer misiniz?
Tamam.
Biz binemiyoruz bu arabalara.
Süremeyiz kardeşim, biz sizden emir alamayız.
Ali Çardaklı.
Hadi Tamam, bu araba bende.
geç sen bu arabaya. Tamam geç, bekle geliyorum ben de. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Kapıyı açabilecek var mı? İçeride kaldım da.
Yeğenim ben...
Açın şu kapıyı bakayım, açın. Şu kapıyı açın bakayım.
Bu kapı zaten.
Bizim değil ki. Biz buradan değiliz.
Tamam, kırı, kırıyoruz kapıyı.
Biz
Açacaklar.
Bir zanlı kaldı.
Ha.
Al onu, al onu, al. Al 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 al. Kaçma, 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 kaçma. Arabadan in.
Araca koydu silah.
Arabadan in. Arabadan in. Arabadan in. Ellerini arkana koyuyorsun. Ellerini arkana koy. Ellerini arkana koy. Koy ellerini arkana. Yürü, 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 yürü.
O araba gitti.
Yürü, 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 yürü. Devam et. Devam et. Devam. Biraz daha hızlı. Tempo, tempo, tempo. Gel böyle, gel. Bin şu arabaya sen de. Bin arka koltuğuna şunun. Geç, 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 geç. Bin buna.
Birader, sen Silahtan
Buna, buna, buna.
Şuna mı?
Bin şuna.
Evet, buna biniyorsun arka koltuğuna. Bin hemen. Şuna gelin memurlar. Plastik kelepçesini takın hızlı bir şekilde. Arkadan bağlayın.
Ee, kelepçesi olan.
Plastik kelepçeyi takın hemen.
Haberiniz olsun.
Silah, silah üzerinde değil mi? Arayın üzerini. Az önce üstündeydi binerken.
Arayacağım.
En son
Yanına
Araca binerken üzerindeydi. Araca mı koydu?
Binince kayboldu. Aynen. Araçta binince kayboldu.
Tamam, tamam.
Silah.
Aracı da aracı da arıyoruz öyleyse, tamam. Tamam, aracı da arıyoruz.
Araç da uçtu amirim, haber.
Götürün o arkadaşı emniyete, geliyorum ben de.
Tamam.
Bekleyin beni, hemen geliyorum şu aracı arayıp.
Yardım etmemi ister misin?
Kapılarını açalım şunun da hemen bir. Gel, kapısı açık zaten arabanın, kilitli değil. Gel arayalım. Envanteri aç, evet. Uh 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 maşallah. İki tane keleş, bir tane Uzi. Güzel, süper. Gel bakalım. Uh, Colt kırk beş. Araba çakılı, çakılı. Araba çakılı.
Ee, Alayım mı silahları amirim?
Neyse buna... Ben alırım kardeş, dokunma. Bu arkadaşın bir tane keleşini bıraktım.
Tamamdır
Tamam mı? Bir Uzi'sinden aldım, bir A K'sinden aldım. Koyuyorum. Fazla almadım. O bir aklık alanını almadım hadi. Tamam. Gerekli işlemler yapıldı.
İyi, sen nasılsın kardeş?
Ben de iyiyim. Bu soru iki.
Evet. Haydi çıkıyoruz. Emniyete geçiyoruz hızlı.
Bir dakika ben de hemen.
Araba hararet yaptı Fatih amirim.
Kan kaybediyorum, çok kötü.
Çalışmıyor mu?
Çalışmıyor amirim ya.
Bas kontağı bir daha bas.
Ses teli taktırdınız siz kendinize.
Devam et.
Nereye amirim?
Ne konuşuyorsun lan sen arkadaki? Konuşma.
Hastaneye mi amirim, binaya mı?
Ne demek sana ne lan? Kırarım çenelerini senin.
Yaralıyım dostum. Yaralıyım hastaneye.
Yaralıysan yaralısın. Sürün hastaneye. İlk hastaneye geçelim. Arkadaki araçta yaralı var mı Ziya?
Bir tane vardı farklı araçta.
Tamam. Onu da götürün hastaneye. Gerekli kontrollerini yapalım. Sağlık raporlarını alalım. Taburcusunu alalım. Hastaneye sür hastane.
Olumlu amirim.
Bölge terki verdiğinizi unuttunuz herhalde.
Ne anlatıyorsun kardeşim sen? Bana ne anlatıyorsun ya?
Jandarma bölge terki verdi kardeşim. Görmedin herhalde telsizde.
Jandarma... Jandarma bölge tahribatı ne ya? Ne anlatıyorsun?
Terk verdi, terk. Bölge terki.
O ne demek kardeşim? Ne bölge terki? Siktirme terkini. İn lan aşağıya. İn. Gel şuraya gel. Hastaneye gerekli kontrollerin yapılsın. Yaralıyım diyorsun, turp gibisin maşallahın var. Amına koyayım, böyle turp gibi yaralı görmedim ben. Turp gibi maşallah. Turp baksana. Pire gibi koşuyor.
Maşallah. Maşallah.
Evet, gerekli kontrolleri yapılsın, bekleyelim. Şöyle set walk altmış diyelim.
Oo.
Yapıldı mı kontroller? Çıkalım.
Oo.
Yavaş yavaş yavaş, gel şöyle gel gel. Gel, nereye gidiyorsun?
Oo.
Gel. Tamam, bindirdik arkadaşlar arabayı, çıkıyoruz haydi.
Atmaca nerede abi?
Polis polis emniyeti e, bir dakika dur dur. Polis aracını alacağız arkadaş, polis aracına. İn aşağıya. İn aşağıya.
Hemen arka
Gel takip et, gel. Gel buraya.
Allah devletimize zeval vermesin.
Gel yürü. Sakin ol, koşma koşma. Bindirin şu arkadaş arabaya.
Allah devletimize zeval vermesin.
Tamam. Arkadaşlar emniyete geçiyorsunuz.
Niye
Helal olsun.
Amin amin güzel kardeşim. amin.
Helal olsun.
Sür emniyete sür. İstanbul emniyetine sür.
Tabii ki.
Takip edin. Bir sorgusuna gireyim bak, götünden osurtacağım ibneyi.
Reis o ses ne ya?
Ne var sesimde ya?
Robot gibi biraz.
Yok estağfurullah.
Tamam, tamamdır.
Bir daha amirin öyle saçma sapan şeyler söyleme vallahi kulağından çekerim. Kulağından çekerim.
Tamamdır amirim. Nasıl derseniz.
Düzgün sür şu arabayı.
Tamam abi.
Düz çek, şuraya çek, sol sol dikine çek arabayı. Heh, öyle çek. Sola çek, sola sola dikine yaklaşma buraya. Özel harekatlar. Gerekli bölge kapı kontrolünü alır mısınız? İki kapı yönünde de eliniz silahlı beklemenizi istiyorum. Ziyacığım, şuraya geçer misin Ziya?
Buyurun. Oradaydım amirim zaten.
Heh, elin silahlı bekliyorsun.
Tabii ki amirim.
Heh, Ali Çardaklı, sen de al konumunu.
Biz de burada bekleyelim mi amirim böyle?
Tamam. Ee, şimdi jandarma sen karşı tarafa geçer misin? Sayın Ferman. Tamam. Ee, memur Kırılmaz.
Zanlı araçtan indir.
Emredersiniz amirim.
Zanlı araçtan indir.
Anlaşıldı.
Zanlı indir araçtan. Sorgu odası üçe girişini yapıyoruz arkadaşın. Herkes çok güzel koordine şu anda. Ee, sorgu odasına sadece e, D H komiser geliyor. Diğer arkadaşlar e, yerel bölge devriyesine devam ediyorsunuz arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Kolay gelsin amirim. Kolay gelsin.
Amirim hayırlı görevler.
Emredersiniz amirim.
Kolay gelsin amirim.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı
Anlaşıldı.
Eyvallah.
amirim.
Anlaşıldı amirim.
İyi görevler.
Eyvallah amirim.
Setvalk yüz on sekiz diyelim.
Bir deli torbası alıp geleyim.
Amirim.
Ne var üzerinde?
Ee, lateks eldivenlerimi giyip hemen şahsın üstünü arıyorum.
Ne var üzerinde? Gerekli üst aramasını gerçekleştir.
Lakin e, lakin bir e, telsiz lazım efendim. D H başkomiserim telsiziniz bulunmakta, şey telsiz diyorum. Kelepçeniz bulunmakta mıdır?
Var var.
Şahsı kelepçeler.
Tamam. Şahısı kelepçeleyip bir üst aramasını gerçekleştirelim.
Tamam. Ee, üstünü ararken bir maskesini çıkartın.
Şahısın maskesini de çıkartın. Yüzünü görelim. Tamam. Şahısın üst araması gerçekleşti mi?
D H komiserim, e, taramayı yaparken bir kimliğini de alın da bir şahsı bir tarayayım bakayım.
Parmak izi de yapacağız zaten.
Kimdir nedir?
Kimliğini alın. Masaya koyun kimliğini. Parmak izine de götüreceğiz şahısı.
Anlaşıldı amirim. E, M D C tabletlerimizde yüz tanıma özelliği de gelmiş bulunmakta. Öyle bir şey de var.
Anlamadım. Biraz boğuk konuşuyorsun.
İsterseniz taratın.
Bu
Kırılmaz. Biraz daha net konuş.
Efendim, e, efendim diyorum ki M D C tabletlerimizin yüz tarama özelliği de gelmiş.
Yüz tanıma biliyorum evet. E, parmak izi cihazımız şurada hemen.
E, şahsın
Orada parmak izi taramasını gerçekleştireceğiz.
anlaşıldı, anlaşıldı.
Tamam. Şahısın üst aramasında bir şey bulundu mu D A komiser? Uyuşturucu madde mi bulunmakta? Tamam. Delil torbasıyla el koyacağız. Alın delil torbasıyla el koyun siz.
Delil torbası yerde serili efendim.
Tamamdır.
Gördüğünüz üzere.
Tamam, güzel.
Çay kahve bir isteğiniz var mı amirim?
Ah, bir soğuk su rica edeyim senden ya. Şurada bir yerde bir sevil olacak. Oradan al.
Aa, şurada bak.
Evet, bu arkadaşın ee, delil torbasına ee, koyduktan sonra arkadaşı şuradaki parmak izine doğru getirirseniz D H başkomiserim ee, sevinirim. Ben de parmak izi cihazını hazır ediyorum. Şöyle parmak izi cihazı olarak şuraya geçelim. Bilgisayara geçerek tuşlamalar yapar. Parmak izi cihazını hazır eder. Evet. Sağ elini uzatarak Hasan'ın uzattığı bardağı alarak soğuk suya fondip atar. Hasan emotesini versin. Bekliyorum.
Buyurun amirim.
Eyvallah, su verenlerin çok olsun, kırılmaz.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler efendim.
Kırılmaz. Sen şöyle koltuğa geç otur.
Amirim siz varken bize düşer mi?
Geç geç geç. Laf dinle.
Anlaşıldı.
D H başkomiserim hazır mı? Parmak izi cihazımız hazır bekliyor şu anda. Haydi bekliyoruz. Parmak izi cihazına dedik ya D H hani. Parmak izi. Bak burada cihazı hazırladım ya.
Evet, şurada.
Buraya getir. Neymiş bu şahsın ismi? D H.
Kimlik sorgusu yapılmadı.
Kimliğini aldılar kardeş senin. Kimliğinden bak söyle. Sen uyuyorsun, ayakta uyuyorsun. İki saattir üstünü arıyoruz, cüzdanını aldık, kimliğini aldık.
Necati Han Akyüz.
Gözünü sikeyim senin.
Necati Han Akyüz.
Necati Han Akyüz, koy parmaklarını, çözün kelepçesini.
D H komiserim anahtar sizde.
Kelepçeyi çözün koyayım.
Kelepçeyi çözün. Uzat şu kolunu bakayım, parmak izi cihazına koy. Parmak izi cihazı doğrulaması başladı. Şahısın Necati Han Akyüz olduğu doğrulandı mı?
Biraz bastır. Tam okusun.
Doğru mu? Sorduk Necati'ye.
Heh.
Heh, bakalım sonuca. Tamam. Gel bakalım şimdi Necati. Gel, geç bakalım, otur şöyle koltuğa. Böyle geç otur. Şimdi o mekanda ne yapıyordun? Öncelikle anlat bakalım.
İşte polisler bizi koşturdu, onlara sıktık amirim.
Aa, gayet de açık sözlüsün bakıyorum. Polisler koşturdu, sıktım diyorsun öyle mi?
Ayağıma mermi geldiği için sıktım amirim. Ne yapayım, öldürecekler yoksa.
Şimdi sen her ayağına mermi atana kafasına mı sıkıyorsun? Terörist misin sen?
Öyle değiliz de onlar niye ayağımıza sıkıyor o zaman? Dur deseler dururduk.
Peki e biz ilk önce dur ihtarı yaparız, durmadıysan sıkarız. Polis memurları olarak, İstanbul Emniyeti olarak bizim birinci görevimiz ilk baş uyarmak. Eğer ki biz elinde silah gördüysek, bize doğrultacağını anlarsak da sıkmak.
Ben doğrultmadan direkt sıktılar. Ben yattım oraya kenarıya. Benim ayağıma sıktılar.
Olay yerinde başka arkadaşlar ateş etmişse bu sebepten dolayı sana da ateş edilmesi muhtemeldir Necati Han. Ee, sağlık kontrollerinden geçildi, sağlık tedavilerin yapıldı, üzerinde bacaklarında olan mermiler çıkartıldı, sargıya alındı.
Anladım.
Ee, görünen itibariyle ve sorulduğu itibariyle olay yerine gelen polisleri sıktığını kendi ağzınla ikrar ederek itiraf ettin. Ee, peki silah ve uyuşturucuyu nereden buluyorsun?
Silah işte bir arkadaştan aldık. Uyuşturucuyu da kendimiz üretiyoruz.
Kim o arkadaş?
İsmini hatırlamıyorum. Maskeliydi.
Maskeliydi. Uyuşturucuyu nasıl üretiyorsunuz?
Ya işte tohumlarını verdilerdi. Oradan üretiyoruz işte.
Kim verdi tohumlarını?
Maskeliydi o da. Silah veren kişi.
Bu ne kardeşim, sen her maskeliden uyuşturucu silah mı satın alıyorsun?
Silah veren kişiden aldık ya onu da. Aynen kişi.
Sen her her maskeliden bu kadar fazla ürün alarak ticaret mi yapıyorsun?
Ya bir tane vardı zaten üstünde. Ben içiciyim, satıcı değilim amirim.
Arkada Kurtlar Vadisi çalıyor. Şimdi Necati,
Efendim.
bize kimden aldığının ismini vermeyecek misin? Eğer ismini verirsen seni serbest bırakacağız.
İsmini vereyim.
Söyle, kimden satın aldın?
Necati Sarsılmaz'dan aldım ben.
Necati Sarsılmaz'dan aldın.
Aynen.
Kim bu Necati Sarsılmaz? Nereden buluruz?
Ya bu Bağcılar tarafında satılıyor.
Hasan, tabletten kontrolünü sağla bakayım. Necati Sarsılmaz diye birisi var mı? Evi, mülkü, arabası var mı?
Bağcılar tarafında duruyor.
Silah alıp satabilecek biri mi? Adli sicil kaydı var mı?
Öyle. Kenan Kalyov'la ortak onlar iki kişi yapıyorlar bu işi.
Kimle?
Kenan Kalyov, Azeri.
Tamam. Gerekli kontrollerimizi sağlıyoruz şimdi Necati. Biraz bekleteceğiz seni. Bak bakalım Hasan. Kontrollerini yap. Var mı söylediği isimler? Varsa o kişilerde bir aranma kaydı oluşturalım. Bir gerekli aranma kayıtlarıyla evlerine bir ziyarette bulunur. Ee, gerekli ev aramalarını gerçekleştirir savcılıktan izin talep ederek.
Silahsız gerisini malı da kendimiz içiyoruz işte, ne yapalım.
Efendim e, verilen ismi şu anda araştırdım.
Evet.
Şahısın e, üç tane sicil kaydı çıktı.
Tamam.
Komiserim kafayı bulmak için içiyoruz.
E, bir iki yüz ikiden ve iki defa da Uzi bulundurmaktan.
Tamam, tamam. O kişilerin isimlerini not al. Ee, evlerine bir arama gerçekleştirir savcılık izniyle onların.
Necati Sarsılmaz. Diğer zanlının
Evet.
Yalan söylemeye gerek.
ismi nedir efendim?
Aa, Kenan aa, bir şeyler zırvaladı, Azeri isim söyledi. Anlamadım. Soy ismini anlamadım.
Tekrar sorgulayayım ben.
Boş ver, siktir et amına koyayım. Diğerinden buluruz onu.
Anlaşıldı.
Diğerinden ulaşırız.
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Şimdi Necati. Bu arkadaş polis memuru yaraladı mı Dea?
Efendim amirim. Ben kimseye sıkmadım ya.
Ben görmedim yaraladığını.
Ateş etmedi yani, öyle mi? Tamam.
Aynen, biz mekana şey yaptık.
Silah ve uyuşturucu bulundurmaktan aracında silah çıktı bu arada Necati. üç adet. Ee, silahların hepsine el konuldu. Emniyet birimlerimiz tarafından.
Üstü de mermi doluydu.
Üstünde mermi doluydu. Uyuşturucu ve silah mermisi bulundurmak, e, araçta da silah taşımaktan dolayı şahısın e, tutuklanmak üzere cezaevine e, yönlendirmesini sağlayalım arkadaşlar.
Ben bu arada müebbet zanlısıyım, haberiniz olsun.
Anlaşıldı amirim.
Ya müebbete mi gidiyorsun öyleyse?
Vallahi olabilir yani, bir bakın istiyorsanız tabletten. Ben de tam bilmiyorum.
Büyük ihtimalle zaten savcılığa çıktığında müebbet zanlısıysan müebbet yatarsın kardeşim. Sana güzel güzel e, bu emniyetin cezaevinde, Adalet Bakanlığı'nın cezaevinde güzel güzel istirahatler dilerim.
Amirim, hapisten çıktığımda ilk sizin kafanıza sıkacağım, haberiniz olsun.
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Sen ne anlatıyorsun oğlum?
Amına dayadığımı.
Ha? Top!
Ne diyorsun oğlum sen?
Siktirtme seni burada, indiririz aşağıya, sabaha kadar muamele uygularız.
Amirim dövün bunu dövün.
Gevşek, çok konuşma. Alın, alın götürün şunu başımızdan,
Uygulayın amirim, uygulayın.
Oğlum sen...
alın götürün. Bu Hasan Kırılmaz, bırak, bırak.
Tamam anlaşıldı amirim. Anlaşıldı, anlaşıldı, anlaşıldı.
Kara, bak cezaevine gitmeden tekrar bir sağlık kontrolünden geçiyor bunlar.
Sizin hepinizin kafasına birer mermi sıkacağım kardeşler, haberiniz olsun.
Sen cezaevinden gün yüzü görürsen sıkarsın.
Oğlum bak mikrofonu yağlarım götüne sokarım sen lan çakal.
Kaçar.
Evet arkadaşlar. Bu sorgumuzu da bitirdik. Bu arkadaşı da tutukladık. Bu videomuz da bitti. Bayağı aksiyon, aksiyonlu oluyor ya. Ben polis rollerini bayağı sevdim. Eğer ki siz de beni bu tarz polis rollerinde devamlı olarak görmek istiyorsanız arkadaşlar, sardıysa lütfen yorumlarda belirtin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.